Merhaba arkadaşlar. Son dersimizde routerlardan bahsetmiştik ve routerların temel bazı konfigürasyonlarını nasıl yapacağımız üzerine konuşmuştuk. Gerçekten de router'ın arayüzü her ne kadar bizim sürekli kullandığımız Windows'lara veya grafik arayüzlere benzemese de kullanması gerçekten zevkli, konfigürasyonlar gerçekten basit. En basit konfigürasyonlar olan router'a şifre verme, IP adresi verme gibi işlemleri yaptık. Bugün ise bu dersimizde ise routerların asıl görevi olan yönlendirme işlemlerinin bizim tarafımızdan ne şekillerde programlanarak yapılacağını, routerların bizim verdiğimiz komutları ne şekilde algılayacağını ve neler yapacağını inceleyeceğiz. Kısacası routing'in nasıl yapılacağını inceleyeceğiz. Routing temel işlevidir aslında routerların. Routing, yönlendirme ve yönlendirme ile birlikte tabii ki her zaman söylediğimiz gibi en iyi yol seçimi router'ın temel işlevlerinden bir tanesi. Router sadece yönlendirme yapmaz, en iyi yolu da seçer. Birden fazla yol tabii ki her zaman olmasa da bazı durumlarda birden fazla yol olabilecektir hedef network'e. Bu yolların çeşitli özellikleri olabilecektir. Belki bazıları 64K, 256K, tabii 64K artık pek kaldığını sanmıyoruz ama 256K veya 1.5 megabit, 2 megabit gibi hatlar arasında kendi planlanış, kendi programlanış şekline göre en iyisini seçip bizi hedef network'e kendi mantığı içerisindeki en kısa yoldan götürecektir. İki farklı şekilde yapabiliyoruz biz yönlendirmelerimizi router'la. Bunlardan bir tanesi static routing, bir diğeri dynamic routing. Static route ve dynamic route arasındaki avantajlar, dezavantajlar üzerinde konuşacağız birazdan ama ikisi arasında aslında router'ın yönlendirme, daha doğrusu yol seçimi yönünden baktığımızda çok farklı bir nokta var. Static route'da router yol seçimi yapmaz. Sadece bizim ona verdiğimiz, daha önceden bizim onu programlandığımız yoldan bizi götürür. Dynamic routing'de ise orada kullandığımız protokoller vasıtasıyla yine o protokollerin kendi özelliklerine göre bir yol seçimi yapacaktır. Aslında static routing'de bu router'ın temel özelliği olan yol seçimi veya path determination dediğimiz olayı biz, yani network'ü kuran kişiler olarak kişiler yapıyor. Dinamik routing'de bu aslında tam olarak yerine getiriliyor. Static routing dolayısıyla bizim yaptığımız, birebir bizim belirlediğimiz, evet şu network'e şu yoldan gideceksin dediğimiz bir şekil. Dinamik routing'de farklı şekilde protokoller kullanabiliyoruz. Bu protokolleri üzerinden şöyle kısaca bir bilgi vermek gerekirse 3 ana başlık altında biz inceleyebiliriz. Tabii bu 2-3 biraz çok da kesin olarak 3 diyemeyeceğimiz bir kavram. Çünkü distance vector protokoller ve link state protokoller olarak genel olarak biz ikiye ayırıyoruz ama bunlar arasından bir tanesi var ki Cisco'nun geliştirdiği Enhanced Interior Gateway Routing Protocol dediğimiz, yani kısaca EIGRP dediğimiz protokol hem bazı özellikleriyle link state protokollere hem de bazı özellikleriyle distance vector protokollere benzediği için çoğu yerde hibrit protokol adı altında veya hibrit protokoller adı altında incelenmiştir. Veya bazı yerlerde EIGRP'ye Advanced Distance Vector protokollerde denir. Evet, dediğim gibi static routing'de olay tamamen Network Administrator tarafından yapılıyor. Yani o hangi yolu seçecekse oradan gidiliyor. Dolayısıyla bütün networkler aslında router'ın bilmesi gereken, yönlendirme yaparken kullanması gereken bütün networkler Network Administrator'lar tarafından, network yöneticileri tarafından router'lara öğretiliyor. Router, her bir router'ın aslında yönlendirme yaparken routing database diyebileceğimiz bir veri tabanı olacaktır. Veya buna biz routing table diyoruz ve yine router'dan bahsederken bize çok yardımcı olacağını söylediğimiz show komutlarından show IP route'la bir database'i görüntüleyebiliyoruz. Yani show IP route komutuyla router'ın routing table'ında neler olduğunu, dolayısıyla hangi network'lere yönlendirme yapabileceğini, hangi network'lere bizi ulaştırabileceğini görebiliyoruz. Static routing'de bu routing database evet bizim tarafımızdan oluşturuluyor. Dinamik routing'de ise, routing protokolleri kullanarak yaptığımız routinglerde ise database paylaşımı şeklinde bir mantıktan bahsedebiliriz. Yani routerların her birisinin kendi lokal database'i, database'lerini diğerleriyle paylaşmak suretiyle bütün network'e dağılıyor ve bu paylaşımın sonunda herkes, her router bütün network bilgilerini öğrenmiş oluyor. Dolayısıyla artık her bizim daha önce static routing vasıtasıyla aslında statik olarak yaptığımız, belirttiğimiz bütün bilgiler kendiliğinden oluşuyor. Bunu işte aslında statik ve dinamik routing arasındaki karşılaştırmalarda kullanabiliriz. Evet, statik routing'de bütün update'ler bizim, daha doğrusu bütün network bilgileri bizim tarafımızdan belirtilmeli router'a. Oysa dinamik routing'de o sistemdeki, network'teki bütün network'leri kendisi diğer router'lardan aldığı update bilgileri de öğrenecektir. Bu yönden bakarsak aslında konfigürasyon yönünden dinamik routing çok daha basit, çok daha kolay olacaktır. Ama bunun tabii ki dezavantajı var mı? Evet var. Çünkü sonuçta database paylaşımının gerçekleşebilmesi için dinamik routing protokolleri arasında bir update'ler olacaktır. Update'ler gidip gelecektir. Evet, bir router diğer router'a benim database'imde, benim routing table'ımda şu network'ler var şeklinde bilgiler gönderecektir. Ve bu bilgileri aslında bizim data için kullandığımız, data transferi için veya diğer voice video transferi için kullandığımız hattı kullanarak yapacaktır. Dolayısıyla oradaki band genişliğinden bir miktar kullanıyor olacaktır ki biz band genişliği yönünden her türlü band genişliğini her zaman istediğimiz için bu yönden bakarsak dinamik routing protokollerle çalışmayı bir dezavantajlı bir şeymiş gibi de görebiliriz. Ama büyük networklerde, yani çok sayıda router'ın olduğu, 3-4 tane değil çok daha fazla sayılarda router'ın olduğu networklerde iş yükü yönünden tabii ki dinamik routing protokollerini kullanmak, dinamik olarak yönlendirmeleri yapmak çok daha basit olacaktır.
Problem çözümü noktasında da tabii ki dinamik routing protokoller aslında bizim için bir hayli kolaylık oluşturacaktır diyebiliriz. Çünkü burada bizim her router üzerinde yapacağımız sonraki derslerde dinamik routing konfigürasyonlarının nasıl yapıldığı ile ilgili konuşacağız. Her router üzerinde yapacağımız aslında çok az sayıda konfigürasyon olacak. Çok az sayıda komut kullanacağız. Dolayısıyla herhangi bir problem varsa o az sayıda komuta bakarak bulabileceğiz. Tabii ki aslında update'leri incelememizin gerektiği durumlarda biraz daha bu zor olabilecektir. Static routing'de ise eğer yine büyük bir network içerisinde çalışıyorsak çok fazla sayıda routing girdisi olacaktır ve routing table'da çok fazla sayıda bilgi olacaktır. Routing table'daki bilgiler ve dolayısıyla running config'de aslında bizim statik olarak yaptığımız ve show running config komutuyla görüntüleyebildiğimiz bilgiler arasında hatayı bulmak belki çok daha fazla zaman alabilecektir. Evet, bahsettiğim gibi routerlar routing table dediğimiz database'lerine bakarak, ondan faydalanarak yönlendirme işlemlerini yaparlar. Bu routing database de ya statik olarak bizler tarafından ya da dinamik olarak protokoller tarafından oluşturulur. Yalnız her ikisi için de geçerli bir durum var ki her router kendisine direkt bağlı olan, yani fiziksel olarak interface'ine bağlı olan network'leri tabii ki o interface'ler düzgün olarak çalışıyorsa bilirler. Yani onları herhangi bir konfigürasyona gerek kalmadan o interface'e IP adresini verip default olarak shutdown durumda olan o interface'i no shutdown komutuyla aktif hale getirip bağlantılarımızı düzgün halde yaptıktan sonra o interface'e bağlı network ile ilgili bilgi otomatik olarak routing table'da bulunacaktır. Onlarla ilgili bizim herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Bizim yapmamız gereken fiziksel olarak bize bağlı olmayan networkleri router'a tanıtmak. Söz gelimi ABC router'ları. Burada B router'ından alınmış bir show IP route görüntüsü var. Hiçbir konfigürasyon yapılmamış. Sadece B router'ının interface'lerine, 3 tane interface'i serial 0, Fast Ethernet 0 ve serial 1 interface'lerine IP adresleri verilmiş. Bu interface'lerin up duruma gelmesi sağlanmış ve bundan sonra alınmış bir görüntü, show IP route görüntüsü ve C harfiyle görünen bazı bilgiler var routing table'da. C harfi aslında bu routing table biraz daha geniş. Burada sadece özet bir kısmını aldık. C harfi connected'dan, yani directly connected network'leri gösterdiğini aslında bize anlatan bir ifade ve connected'dan geliyor. Connected'ın baş harfi C harfi. Diğerleri de aynı bu şekilde yine aslında kodlar bölümünde özetlenen kısaltmalarla bizim için görülecek. Söz gelimi bir static route yaptığımız zaman bu S harfiyle routing table'da görünecek ve biz ona baktığımız zaman aslında S harfinin static route olduğunu anlayacağız. Ve diyeceğiz ki evet, bu statik bir routing'tir. Statik olarak yapılmış bir yönlendirmedir. Yine burada dikkat edeceğimiz şey network bilgilerinin directly connected olduğu routing table'da yazıyor ve hangi interface'lerine bağlı oldukları da yazıyor. Serial 0'a bağlı olan söz gelimi 172.16.2.0 gibi bir network'ten bahsedilebilir. Bunun için biz hiçbir şey yapmadık. Sadece o interface'leri up hale getirdik ve bunlar kendiliğinden routing table'daki yerlerini aldılar.
Dolayısıyla bunlarla ilgili benim bir şey yapmama gerek yok. Benim yapmam gereken, yine söylüyorum, bana bağlı olmayan networkleri tanıtmak. Söz gelimi yine iki tane network'ümüz var. RTY ve RTZ router'ları var. Ve bu router'lara bağlı network'ler var. 172.24.4.0 gibi bir network var. Dolayısıyla bir de şirket network var. Onunla ilgili bir IP network adresi belirtilmemiş. Burada benim RTZ router'ından baktığım zaman bana bağlı olmayan network'ü statik olarak ona bildirmem gerekiyor. Dolayısıyla 172.24.4.0 network'ü aslında bana bağlı olmayan bir network. Çünkü orası router Y'nin, RTY'nin Ethernet interface'i veya lokal network'ü diyebileceğimiz bir network. Static routing IP route komutuyla yapılır. IP route komutuyla birlikte kullanılacak bir sürü parametremiz vardır tabii ki ama genel olarak IP route komutu devamında network adresi, hedef network adresi, hedef network'ün subnet mask'ı ve next hop IP adresi olarak kullanılır. Burada next hop IP adresi önemli. Next hop IP adresi aslında bizim hedef network'e giderken kullanacağımız router anlamına geliyor. Bir sonraki router da diyebiliriz veya bir sonraki router'ın IP adresi de diyebiliriz. Burada söz gelimi bu sistem içerisinde biz yönlendirmenin nasıl yapıldığına, statik olarak yönlendirmenin nasıl yapıldığına bakacak olursak IP route 172.24.4.0 255 255 255 0, yani router Y'nin Ethernet network'üne, local area network'üne 172.16.1.2 IP'sinden geçerek git demiş oluyoruz statik olarak. 172.16.1.2'de bizden bir sonraki router olan router Y'nin serial interface'inin IP adresi. Burada yine söylediğim gibi basit olarak bu şekilde yapabiliyoruz ama buna eklenebilecek birçok parametre var. Söz gelimi burada biz aslında yine örnek olması açısından söyleyeyim. Birazdan size